Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Değerli futbol severler, hoş geldiniz. Bugün yine dopdolu bir Spor Toto iddaa programıyla karşınızdayız. Heyecan verici maçlar ve birbirinden önemli mücadelelerle dolu bir gün bizi bekliyor. Sizlerle birlikte bugünün maçlarını değerlendirecek ve heyecan dolu yorumlarımızla eşlik edeceğiz. Gelin şimdi birlikte bu nefes kesici mücadelelere bir göz atalım. Macaristan-Türkiye maçı, her iki takımın da gruplarını liderlikle geçme hedefiyle çıkacağı bir mücadele olacak. Türkiye, genç ve dinamik bir kadroya sahip olmasına rağmen Macaristan'ın ev sahibi avantajı ve tecrübeli oyuncularıyla zorlu bir karşılaşma yaşayabilir. Orta sahada yaşanacak mücadele ve takımların hücum organizasyonları maçın kaderini belirleyecek gibi görünüyor. Tercih 2. Arnavutluk ve Şili arasındaki mücadele, iki farklı futbol kültürünün buluşması anlamına geliyor. Arnavutluk'un ev sahibi avantajıyla biraz daha öne çıkabileceği düşünülse de, Şili'nin tecrübeli oyuncularıyla sürprizlere açık bir karşılaşma olabilir. İki takımın da hücum hattındaki etkinlikleri maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 0. Hollanda ve İskoçya arasındaki maç, Hollanda'nın ev sahibi olmasına rağmen oldukça dengeye sahip bir mücadele olabilir. Hollanda'nın genç ve yetenekli oyuncularıyla hücumda etkili olabileceği düşünülürken, İskoçya'nın sert savunması ve etkili hava topu kullanımıyla da dikkat çekeceğini söylemek mümkün. Her iki takımın da skor üretme konusundaki becerisi maçın kaderini belirleyecek. Tercih 1. Romanya ve Kuzey İrlanda arasındaki maç, her iki takımın da grubunu liderlikle geçme hedefiyle çıkacağı bir mücadele olacak. Romanya'nın genç ve hırslı oyuncularıyla hücumda etkili olabileceği düşünülürken, Kuzey İrlanda'nın sert savunması ve hava topu gücüyle zorlu bir rakip olduğunu unutmamak gerekiyor. Orta saha mücadelesi ve set pieces duran toplar maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 1. İspanya ve Kolombiya arasındaki maç, teknik futbolun ve yetenekli oyuncuların karşı karşıya geleceği bir mücadele olacak. İspanya'nın topla oynamaya dayalı oyun stiliyle etkili olabileceği düşünülürken, Kolombiya'nın hızlı hücumları ve etkili kontratak yetenekleriyle de dikkat çekeceğini söylemek mümkün.
Orta saha hakimiyeti ve savunma disiplini maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 1. Fransa ve Almanya arasındaki mücadele futbolun tarihi rekabetlerinden birini yeniden sahneye taşıyor. Fransa'nın ev sahibi avantajıyla biraz daha öne çıkabileceği düşünülse de Almanya'nın sert savunması ve etkili hücum organizasyonlarıyla zorlu bir rakip olduğunu unutmamak gerekiyor. Her iki takımın da orta saha hakimiyeti ve hücumdaki etkinliği maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 0. İtalya ve Ekvador arasındaki mücadelede dengeyi sağlayacak olan faktör, her iki takımın da orta sahadaki hakimiyeti olacak gibi görünüyor. İtalya'nın ev sahibi avantajıyla bir adım önde olduğu düşünülse de, Ekvador'un hızlı kontratak yetenekleri ve sürpriz hareketleriyle dikkat çekeceğini söylemek mümkün. Her iki takımın da savunma disiplini ve hücumdaki etkinlikleri maçın kaderini belirleyecek. Tercih 1. Azerbaycan ve Bulgaristan arasındaki mücadele, iki takımın da gruplarını liderlikle geçme hedefiyle çıkacağı bir karşılaşma olacak. Ev sahibi avantajıyla biraz daha öne çıkan Azerbaycan, Bulgaristan'ın tecrübeli oyuncuları ve sert savunması karşısında zorlu bir mücadele yaşayabilir. Orta saha mücadelesi ve hücum organizasyonları maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 1. Rusya ve Paraguay arasındaki mücadele iki farklı futbol kültürünün karşı karşıya geldiği bir maç olacak. Rusya'nın ev sahibi avantajı ve hücumdaki etkinliğiyle bir adım önde olduğu düşünülürken, Paraguay'ın sert savunması ve hızlı kontratak yetenekleriyle de dikkat çekeceğini söylemek mümkün. Her iki takımın da orta saha mücadelesi ve hücumdaki etkinliği maçın kaderini belirleyecek. Tercih 0. Karadağ ve Kuzey Makedonya Cumhuriyeti arasındaki mücadelede dengeyi sağlayacak olan faktör, her iki takımın da savunma disiplini ve hücumdaki etkinliği olacak gibi görünüyor. Karadağ'ın ev sahibi avantajıyla biraz daha öne çıkabileceği düşünülse de, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin sürprizlere açık bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor. Orta saha hakimiyeti ve hücum organizasyonları maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 1. Peru ve Nikaragua arasındaki mücadele, Peru'nun ev sahibi avantajıyla öne çıkıyor olsa da, Nikaragua'nın sürprizlere açık bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor. Peru'nun hücum hattındaki etkinliği ve savunma disipliniyle maçı kontrol altına alması beklenirken, Nikaragua'nın hızlı kontratak yetenekleriyle sürpriz bir sonuç da mümkün olabilir. Tercih 2. Slovakya ve Avusturya arasındaki mücadelede dengeyi sağlayacak olan faktör, her iki takımın da orta sahadaki hakimiyeti olacak gibi görünüyor. Slovakya'nın ev sahibi avantajıyla bir adım önde olduğu düşünülse de, Avusturya'nın tecrübeli oyuncuları ve disiplinli savunmasıyla sürprizlere açık bir mücadele olabilir.
Her iki takımın da hücum organizasyonları maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 1. İrlanda ve Belçika arasındaki mücadelede favori olarak gösterilen taraf Belçika olsa da İrlanda'nın sürprizlere açık bir takım olduğunu unutmamak gerekiyor. Belçika'nın genç ve yetenekli oyuncularıyla hücumda etkili olabileceği düşünülürken, İrlanda'nın sert savunması ve etkili kontratak yetenekleriyle de dikkat çekeceğini söylemek mümkün. Orta saha hakimiyeti ve hücumdaki etkinlik maçın kaderini belirleyecek. Tercih 2. Danimarka ve İsviçre arasındaki mücadelede dengeyi sağlayacak olan faktör, her iki takımın da orta sahadaki hakimiyeti olacak gibi görünüyor. Danimarka'nın ev sahibi avantajıyla bir adım önde olduğu düşünülse de, İsviçre'nin tecrübeli oyuncuları ve disiplinli savunmasıyla sürprizlere açık bir mücadele olabilir. Her iki takımın da hücum organizasyonları ve savunma disiplini maçın kritik noktalarından biri olacak. Tercih 1. İngiltere ve Brezilya arasındaki mücadele, futbol dünyasının iki devinin karşı karşıya geldiği bir maç olacak. İngiltere'nin ev sahibi avantajı ve genç yetenekleriyle hücumda etkili olabileceği düşünülürken, Brezilya'nın tecrübeli oyuncuları ve sürpriz hareketleriyle dikkat çekeceğini söylemek mümkün. Orta saha mücadelesi ve hücumdaki etkinlik maçın kaderini belirleyecek. Tercih 1. Siz değerli izleyicilere bu heyecan dolu gün boyunca bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Keyifli günler dileriz.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.